Türkiye'de bal üretiminin önemli merkezlerinden Diyarbakır'da soğuk havalardan korunması için yüksek yerlerden getirilen arıların kışlatma çalışması tamamlandı.
Ondan sonra özellikle biz bu arıların Elazığ'a götürüyoruz. Elazığ'da da keven, kekik fazla olduğu için oraya özellikle götürüyoruz arıları. Şu anda şükürler olsun bu sene iyiydi. Yani 100.000 kere şükürler olsun. Herkes kendi alacağını aldı zaten. Şimdi de arının ihtiyacını olarak tekrar strafor atıyoruz arılara.
Kavurucu sıcakların geride bırakılmasıyla Elazığ'dan Çermik ilçesine gelen gezgin arıcı, 400 kovanda bulunan arılarını 20 Şubat'a kadar açamayacak şekilde her iki tarafa strafor atarak kışa hazırladı.
İçinde bal olmayanları şurup, sulu şerbetten kışlatmamız lazım. İlkbahar güzel çıkması lazım, aç kalmasın için. Bizim yaptığımız şeyler bunlardır.
Arıcı bu yöntemle arıların hem telef olmasının önüne geçiyor hem de bir sonraki sezona daha sağlıklı girmelerini sağlıyor.
11. de başlıyor bizim arımız, bir hafta işlerimiz var. Şubat'ın 20'sine kadar daha arı kovanlarımızı açamayız. Burası soğuk olduğu için çift taraf strafor atıyoruz. Şimdi kışın arı zayıf olan var, güçlü olan var. Yani yeri sıcak olsun. Yaptığımız şey bu yani. Şubat'tan sonra ne yapacak? Ana kontrolünü ediyoruz. Ondan sonra tekrar poşetten şurup koyacağız. İçindeki zayıf olan belirliyoruz. Güçlüden takviye veriyoruz. Ondan sonra tekrar yerini değiştirmemiz için lazımsa yerini değiştiriyoruz. Bizim bal üretimimiz süzmedir. Biz tüccara çalıştığımız için bizim tenekemiz 28 kilo geliyor. Bu sene sattığımız bal da 2400'den tenekesini verdik. Allah devletimizden razı olsun. Geçen sene bize 30 çuval şeker verdiler. Bir kovan başına 4 kilo şeker aldık. 100.000 kere şükürler olsun.